Kamu hastanesine kadrolu işçi, tekniker, teknisyen, hemşire ve onlarca branşta personel başvuruları başladı arkadaşlar. 234 kişi alınacak. İş arıyorsanız bize göre kaçırmayın. Müracaatlar 27 Temmuz'da başladı. 10 Ağustos tarihine kadar devam edecek. Van 100. Yıl Üniversitesi'ne alımlar var. Üniversitenin Personel Daire Başkanlığı'na ilanlara başvurular şahsen yapılacak arkadaşlar. Adaylar YYU Edu.tr bu adreste yer alan iş talep formunu doldurup bilgisayar ortamında doldurarak istenen diğer belgelerle KPSS sonuç belgesi ve ünvanlar için deneyim belgesi, eğitim ve kuruluş belgesi gibi belgeleri alıp teslim etmesi gerekiyor. Van 100. Yıl Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı'na şahsen arkadaşlar. Kadrolara bakalım. Diyetisyen 2 kişi, Eczacılık Fakültesi mezunu, eczacı 3 kişi, fizyoterapist 2 kişi, ebe 7 kişi lisans mezunu olmak, hemşire 5 kişi hemşirelik bölüm lisans mezunu olmak, hemşire 3 kişi hemşirelik bölüm lisans mezunu olmak, hemşire 3 kişi hemşirelik bölüm lisans mezunu olmak, hemşire 2 kişi hemşirelik bölüm lisans mezunu olmak, hemşire 2 kişi yine hemşirelik lisans bölümü mezunu olmak, yeni doğan işitme tarama programlarından eğitim belgesine sahip olmak, hemşire 2 kişi anesteziyoloji reanimasyon yoğun bakımda hemşire hizmetlerinde çalıştığını belgelemek, hemşire 2 kişi lisans mezunu olup acil servis üniversitesinde ünitesinde en az bir yıl çalışmış olmak. Hemşire 2 kişi ameliyathanede çalışmış olmak. Hemşire 2 kişi yoğun bakımda çalışmış olmak. Hemşire 3 kişi lise mezunu. Hemşire 3 kişi yine lise mezunu. Hemşire 2 kişi yine lise mezunu. Hemşire 2 kişi yine lise mezunu olup hemşirelik işlerinde en az bir yıl çalışmış olduğunu kanıtlamak diyor arkadaşlar. Hemşire 2 kişi yeni doğan ünitesinde çalışmış olmak. Hemşire 2 kişi anesteziyoloji ve reanimasyon yoğun bakımda en az 2 yıl çalışmış olmak. Bayağı hemşire alınıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemşirelik, sağlık teknikeri, anestezi, 5 yıl çalışmış olduğunu belgelemek. Tıbbi sekreter, tıbbi görüntülenme teknikeri programı ön lisans mezunu olup üniversite hastanelerinde tıbbi görüntüleme alanda en az 3 yıl çalışmış olmak. Sağlık teknikeri, diyaliz programı ön lisans mezunu olup çalışmış olduğunu belgelemek. Sağlık teknikeri 2 kişi tıbbi dokümantasyon sekreterlik ön lisans mezunu olmak. Sağlık teknikeri ilk ve acil yardım 3 yıl çalışmış olduğunu belgelemek. Sağlık teknikeri anestezi 2 kişi, sağlık teknikeri ağız ve diş sağlığı Sağlık teknikeri, ağız ve diş sağlığı yine 2 kişi. Laborant 2 kişi, sağlık teknisyeni 2 kişi, diğer sağlık teknisyeni 2 kişi. Şartlar arkadaşlar, videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Yoksa video çok uzayacak, gerek yok. Diğer sağlık personeli 2 kişi, 30 yaş şartı var. Destek personeli, temizlik personeli 30 kişi. 30 yaşını aşmamış olmak gerekiyor. Yine 4 kişi kadın temizlik personeli, lise mezunu ve üstü mezun olanlar. Temizlik görevlisi olarak en az bir yıl çalışmış olduğunu belgelemek istiyor. 30 yaşını bitirmemiş olmak gerekiyor arkadaşlar. Bu şartları taşıyanlar Van 100. Yıl Üniversitesi'ne 10 Ağustos 2003 tarihine kadar başvuru yapabilir arkadaşlar.